Çıkıyorum ben, görüşürüz.
Ali. Sen niye bana tavır yapıyorsun? Evini işgal ettik diye mi?
Senin oradan durum öyle mi görünüyor?
Ben çok mu istedim böyle olmasını? Anlattım sana. O istemiyor diye gittim aldırdım çocuğu. Sonra gelip de evlenelim deyince birden söyleyemedim. Ne yapayım?
Açık konuşayım mı Simay? Bana biri böyle bir kazık atsa kılımı bile kıpırdatmazdım onun için. Ne hali varsa görsün der, yakamı sıyırırdım. Kuzey'in yaptığını hayatta yapmazdım yani. Yat kalk dua et bu herife. Bir de sakın ona bir yanlış yapayım deme. Karşında önce beni bulursun. Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne haber?
Evi bekliyorum.
Bırak bırak. Kuzey gelmedi mi?
Evde toplantıları varmış. Yeni iş için konuşmak istemiş Güney.
Ha, güzel. Bir an önce başlasınlar bakalım. Kuzey'in kabul etmesine çok sevindim.
Kabul etmeyecek de ne yapacak?
Ben bir üstümü değiştirip çıkacağım.
Yemek hazırladım.
Yok. Arkadaşlarla buluşacağım ben.
Sen de kaç benden. Hastalıklıymışım gibi hepiniz kaçın etrafımdan.
Simay. Saçmalama kızım. İşim var benim, söz verdim.
Hepiniz cezalandırıyorsunuz beni. Bugün Banu da aynı şeyi yaptı. Bana holdingde iş vermekten vazgeçti. Güney yüzüme bakmadı.
Kızım benim gerçekten randevum var.
Kuzey'in ne zaman geleceği belli değil. Çok sıkıldım evde. Ben de geleyim seninle.
Kusura bakma.
O zaman ben de kendim çıkarım. Yeter be.
Kuzey'e bir haber ver bence. Şimdi durup dururken olay çıkmasın.
Kuzey'in de çok umrundaydım.
Sami amca. Buyurun.